Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün temizliğin koltuk silmesinden başlıyoruz. Temizlik yapıyordum arkadaşlar. Evi bir bak etme günü. Azıcık koltuk moltuk sileyim dedim arkadaşlar. Sonra evi boyatacağım. Gördüğünüz gibi supayı kaldırdıktan sonra evimin duvarları gitmiş vaziyette. Bir de köy evinde olunca, bir de 4 tane çocuk olunca iyiden iyiye sobayı da kurduk, kaldırdık. Duman lekesi, rüzgar esti, soba tüttü, o oldu, bu oldu. Şimdi ne yapacağız? Hem boyamızı da yarın almaya gideceğim ama bugün koltuklarımı sileyim. Onları güzel bir aradan çıkarayım. Bir daha boya yaptıktan sonra yorulurum dedim. Koltuklarla uğraşamam. O zaman anca evden bile uğraşacağım. Bir çarşaf sildikten sonra bir çarşafı sereceğim üstlerine. Ondan sonra onların işleri hallolacak. Odayı boyatıp çıkacağım. Arkadaşlar hadi bana kolay gelsin. Çabuk çabuk işleri halledelim. Bu koltuk silmeyi de elle birlikte olsaydı şimdi halı çekme makinesi çek git. Ama maalesef bileğimize kuvvet diyoruz ve başlıyoruz. Yaptım. İçine de İpek'in giymemiş olan şeylerinden koydum. Bir olmayan bir yeleği vardı. Onu attım. Ve tozunu da attım içine. Güzel sıcak sularla şimdi bunu halledeceğiz arkadaşlar. Şunlar da yıkanmıyor, şu minderler. Onları da ne yapacağım bilmiyorum. Kuru temizlemeyi mi versek onları hiç bilmiyorum. Bunu bir açayım. Kışın da soba olduğu için arkadaşlar çocuklar oturma odasında yatıyorlar. Silmedim. Daha kıştan çıktım, silmedim bunları. Bir tane de bir kalıp sabun getirsen. Şimdi arkadaşlar bir kalıp sabun alıp geleceğim arkadaşlar. Kalıp sabunumu şunun içine koyayım.
Geçen sene kime küçüktüm. Ailecek dedik ki silelim onları. Bu sene bana kaldı bunların silme işi. Baktım kimse yardım etmiyor bana. Silip atayım kenara. Ha şimdi olsa halı yıkama makinesi. Çek al onun pisliğini. Ama aha. Bu yüzümü çıkarayım arkadaşlar. Çünkü düşer düşer. Suya atarım onu dökerim. Yine gider. Sen bunun içine.
Arkadaşlar koltuk silme işlemi bitti. Bitti arkadaşlar. Şimdi mutfağa geçelim.
Hayır.